Sevgili hocalarım merhabalar. Tarih yardımcı bilim dallarına bakacağız bugünkü dersimizde. Hem yazısız dönem için hem de yazılı dönem için tarih yardımcı bilim dalları nelerdir? Onlara bakacağız. Tabii tarih öğretmenlerinin işi hiçbir zaman kolay olmadı. Belki şu an bu videoları izlerken bir yandan mutfağında yemek pişiren ya da e, kucağında bebeğini uyutmaya çalışan ya da dizinde çocuğunu uyutmaya çalışan ya da yolculuk yaparken bu videoları izleyen hocalarımız vardır. Her ne şekilde izliyorsanız umarım bu videolar size katkı sağlıyordur. Bu konudaki fikirlerinizi yorum kısmına yazarsanız benim için iyi olacaktır. Bir sonraki videoların en azından yüklenmesi konusunda ya da orada bazı değişiklikler de yapabiliriz. Benim için sizin yazdığınız her bir yorum kıymetlidir. O zaman bugünkü dersimize başlıyoruz. Tarih yardımcı bilim dalları diyoruz. Çok önemli bir konu. Ee, yaklaşık iki senede bir ya da her sene sorusu sorulan bir yerdir. Ama mesela ben bugün arkeoloji anlatacağım, kronoloji anlatacağım, antropoloji nedir, numizmatik. Şöyle önce bir görselleri göstermek istiyorum size. Mesela genealoji sorulma ihtimali olan bir yerdir. Heraldik soruldu, yine sorulur. Arkeometri mesela daha önce sorulmadı, ona dikkat etmek lazım. Etnografya ya da teleoloji mesela daha önce soruldu bir kez hocalarım. Burada mesela etnoloji ya da epigrafi, bunlar soruldu, yine sorulur hocalarım. Ya da mesela şu onomastik, antroponik, toponomi, bunlar çok karışabilir. O yüzden kıyıda köşede kalmış olanları Ö S Y M daha çok sorar. Yoksa sosyoloji ya da sanat tarihi, bunlar bilinen yardımcı bilim dalları olduğu için onları pek sormazlar hocalarım. Ee, o zaman başlıyoruz. Önce yazısız dönem için tarih yardımcı bilim dalları nelerdir? Yazılı dönem için tarih yardımcı bilim dalları nelerdir? Önce bunun ayrımını bir yapalım. Yazısız dönem derse tarih öncesi dönem, yani yazının olmadığı dönemde tarih yardımcı olan bilim dallardır. Bir kere şu ayrımı yapacağız hocalarım. Yazısız dönemin aydınlatılmasına tarih en çok katkı sağlayan bilim hangisidir? Arkeolojidir. Yani tarih öncesi dönemlerin aydınlatılmasına tarih en çok katkı sağlayan bilim dalı arkeolojidir. Tamam, coğrafya var, antropoloji, etnoloji, filoloji, karbon on dört metodu, bunlar tarih öncesi dönem, yani yazının olmadığı dönemde tarih yardımcı olan bilim dallarıdır. Yazılı dönemde de mesela epigrafya var, paleografya, kitabeleri inceleyen epigrafya, yazıları inceleyen paleografya ya da paraları inceleyen numizmatik, bak bu ya da diplomatik, kronoloji, sosyoloji, genealoji, bunlar yazılı dönem için tarih yardımcı olan bilim dallarıdır. Yani yazı bulunduktan sonra tarih yardımcı olan bilim dallarıdır. Yani bu epigrafi tarih öncesi dönemde olmaz. Paleografya e, tarih öncesi dönemde, yazısı dönemde kullanılamaz. O ayrımı bir kere yapalım hocalarım. Zaten ben bunları açıklarken hangi dönem olduğunda yine dile getirmeye çalışacağım.
O zaman birincisiyle başlıyoruz. Arkeoloji diyoruz. Arkeoloji kazı bilimidir. Yani kazı yaparak tarih öncesi dönemlerin aydınlatılmasına tarihe yardımcı olan bir bilim dalıdır. Bu tarih öncesi dönemin aydınlatılmasına tarih en çok katkı sağlayan zaten arkeoloji bilimidir. Osman Hamdi Bey ilk Türk arkeoloğu olarak bilinir. Hocalarım bu arada arkeolojide en çok gelişen ülkelerden biri de Almanya'dır. Unutmayın, arkeolojisi en çok, yani arkeoloji anlamında en çok gelişen devlet Almanya'dır. Mesela örnek vereyim. Arkeoloji bölümü birçok üniversitede yer almaktadır ama kıymeti pek bilinmiyor. Mesela orada Almanca dersi de bazen verilir. Almanca öğretilmeye çalışılır. Çok kıymetli bir bölümdür ama ülkemizde pek değeri, kıymeti bilinmeyen bir bölümdür maalesef. Yani arkeoloji okuyup Almanca da öğrenirseniz yurt dışındaki kazılara katılabilirsiniz. Çok yüklü miktarda da para da kazanırsınız ama bu biraz tutku işidir. Yani güneşin altında bazen günlerce kalıyorsunuz. Burada mesela bir iskelet var, insan kafatası. Bunu mesela günlerce uğraşıyorsun fırçayla kazı yaparak. Ona zarar vermeden kazı yapmaya çalışıyorsun. Bunlar biraz tutku işidir. Bu işi sevmeseniz zaten faydalı da e, olamazsınız. Kronoloji zaman bilimidir hocalarım. Olayların zamanı bildirerek sıralama yapar. Yani bir kere hocam kronoloji ne vardır? Kronolojide bir sıralama vardır. Bir sıralama yapar. Kronolojik sırayı verir bize. Mesela örnek verelim. Burada küçük bir örnek vermişiz. Hazreti Muhammed'in hayatı demişiz. Hazreti Muhammed'in işte doğum tarihini, e, peygamberlik görevi aldığı yıl altı yüz on, sonra altı yüz on beş ilk hicretin Habeşistan'da yapılması, sonra e, diğer dönemleri, e, hüzün yılı nedir? Mesela bak bunları kronolojik olarak yer vermiş. Ya da diyelim ki Osmanlı Devleti'ni biz ne yaptık? Şöyle bir e, ne yaptık? Bir harita üzerinde, bir ok işareti üzerinde anlatmaya çalıştık. Dedi ki Osmanlı Devleti işte bin iki yüz doksan dokuzda kuruldu. İşte Osmanlı Devleti bin üç yüz yirmi altıda nereye aldı? Bursa'yı aldı. bin üç yüz yirmi dokuz Maltepe Savaşı diyoruz. bin dört yüz elli üç İstanbul Fethi. Kronolojik olarak Osmanlı baştan sonuna kadar anlatırsak bu kronoloji olur. Olayların sıralı bir şekilde anlatılmasıdır. Bu arada hocalarım bak kronoloji bir bilim dalıdır ama bir de bizim daha önceki derslerde anlattığımız bir tarih yazım çeşidi var. Neydi o? Kronik tarih anlayışı. Hatırladınız mı onu? Bu kronik tarih anlayışı neydi? Olayların sıralı olarak anlatılmasıydı. İşte o yüzden bu kronoloji sizin aklınıza kronik tarih anlayışını getirsin hocalarım. Şu detaya dikkat edeceğiz. Olaylar arasında neden sonuç ilişkisi, yani sebep sonuç ilişkisi kurmamızın temel şartı kronolojidir. Yani biz kronoloji bilmesek olaylar arasında neden sonuç ilişkisi kuramayız. Antropolojiye bakalım. Antropoloji biz ikiye ayıracağız.
Fiziksel antropoloji, kültürel antropoloji ama önce antropolojinin ne olduğunu anlatalım. Irk bilimdir. Toplumların ırkını inceler. İnsanların iskelet yapısını inceler. Bunların evrimini incelemeye çalışır hocalarım. Ve biz bunu ikiye ayırmaktayız. Bir kere antropoloji dediğimizde aklımıza direkt ırkları incelemek gelsin. Irkları incelemek gelsin hocalar. Bak mesela antropoloji, bakın burada da yer vermişiz. Tarih öncesi dönemin aydınlatılmasında tarih yardımcı olur. Yani yazıyla bir alakası yoktur. Fiziksel antropoloji, kültürel antropoloji olarak ikiye ayıracağız. Fiziksel antropoloji insanın fiziksel gelişimini ele alır. Çeşitli fiziksel özelliklerini yansıtmaya çalışır. Irkları incelemeye çalışır. Yani bir kafatasını inceler diyelim. Mesela örnek verelim. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra özellikle biliyorsunuz Avrupa'da o beyaz ırk, sarı ırk tartışması vardı. Sarı ırk dediğimiz ırklar hangisi? Japonlar, Çinliler ya da Moğollar. Bunlar sarı ırktı. Beyaz ırk ise Avrupalılardı ve hani Avrupalılar beyaz ırktan geldiğini dile getiriyordu. Beyaz ırk üstün ırktı. Sarı ırk işte hani alt bir ırktı. Gelişmemiş bir ırktı. E bizde de hatırlarsanız e, Türk tarih tezi çalışmaları yapılmıştı. Bu Türk tarih tezi çalışmaları çerçevesinde e, Türklerin sarı ırktan olmadığı iddialarını e, dile getirmek için çalışmalar yapılmıştı. Hatta bizde de hocalarım e, bazı bazı kişilerin kafatası incelenmişti. Mesela Mimar Sinan'ın mezar açılarak kafatası incelenmişti. Türk müdür değil midir diye kafatası incelenmiştir. Bu neye girer? Fiziksel antropolojiye girer hocalarım. Aklınızda bulunsun. Yani bazen öyle saçma sapan e, uygulamalar yapılıyordu. Özellikle o Avrupa'da milliyetçiliğin çok kızıştığı bir dönemdedir. O üstün ırk yaratma projesi vardı Almanların. İşte o e, fiziksel antropolojinin gelişmesine çok katkı sağlamıştır. Kültürel antropoloji ise tarih öncesi devirlerden günümüze çeşitli kültürlerin oluşmasını konu edinir. Mesela diyelim ki tarih öncesi dönemden başlıyoruz ya. Orta Asya'daki ilk kültürler, kültürler aklımıza gelsin. Anav kültürü, Kelteminar kültürü, Karasu kültürü, bu kültürler aklımıza gelsin. Bu da kültürel antropolojiye girer hocalarım. O yüzden antropoloji biz ikiye ayırdık. Numizmatiğe gelelim. Numizmatiğin diğer ismi meskukattır hocalarım. Ona dikkat etmenizi istiyorum. Paraları inceler. Paraları inceleyerek tarih yardımcı olur. Paranın cinsini, değerini, gümüş mü, altın mı, buna dikkat eder. E şimdi gümüş para basıyorsa demek ki orta seviye bir ekonomisi vardır. Bir ülke altın para basıyorsa onun ekonomisini geliştiğinin göstergesidir. Bu ayrımı da yine dikkat edeceğiz. E bir de paralar üzerinde hocam yazı var mı? Var. O yüzden tarih öncesi dönemde para yoktur. Meskukat, numizmatik yoktur yani. E bir de hocam paraların üzerinde biz aynı zamanda ülkenin sanatsal faaliyetlerinde ya da estetik kaygılarında öğrenmiş oluyoruz. Çünkü sanatta hani e, o paranın üzerinde O ülkenin e, hükümdarının resmi de olduğu için sanatsal açıdan da bir kaygı taşıdıklarını söyleyebiliriz. Oradaki işaretler bizim için önemli. E, yani biz aslında paralar üzerindeki yazıları ya da paralar üzerindeki görsellere bakarak o toplum hakkında bilgi edinebiliriz hocalarım. Bir de mesela bakın, bunu genelde direkt bazen soru olarak verirler bu tarih yardımcı bilim dallarını. Bazen de şöyle yaparlar. Bir okuma parçası verir, bir iki cümlelik bir parça verir, der ki yukarıda verilen parçalarda aşağıdaki tarih yardımcı bilim dalları hangisine değinilmemiştir şeklinde soru da soruyorlar. Paleografiye bakalım. Eski yazıları inceleyen nedir? Bilim dalıdır. Yani yazıdan bahsediyorsa, yazıları incelemekten bahsediyorsa paleografya bilimi aklımıza gelsin hocalarım. Paleontoloji fosilleri inceler. Fosilleri inceler hocalarım. Papiroloji kağıt tanıma bilgisidir. Yani diplomatikle birlikte ele alınan, ele alınması gereken bir bilimdir hocalarım. Papiroloji. Yani şimdi örnek verelim. Bir devletin diyelim ki fermanını düşünün ya da yazılan bir belgedeki yazıları incelediğimizde bir de neyle bilmek lazım? Bu yazışmaya baktığımızda oradaki kağıt cinsi de bizim için önemli. Neden? Çünkü oradaki kağıt cinsine baktığımızda o kağıdın hangi dönemde olduğunu bilmemiz bizim oradaki belgedeki yazıların da hangi dönemde yazıldığını bilmemiz açısından önemlidir. O yüzden papiroloji neyle birlikte çalışır? Diplomatikle birlikte çalışır hocam. E diplomatik hangi bilimdi? Toplumlar arasındaki, devletler arasındaki yazışmalardan sorumluydu. Birazdan ona bakacağız. Filoloji dil bilimdir. Toplumların dillerini inceler. Diyelim ki bir toplum var. Afrika'daki bir toplum ele aldınız. O toplum dil inceliyorsanız filolojidir hocalarım. Evet, genealoji, bunu biraz detaylandıralım. Sorulma ihtimali olan bir yerdir. Genealoji, secere, silsilename. Üçü aynı şeydir. Soy tespiti yapar. Yani hocam genealoji kısaca ne yapar? Soy tespiti, soyunu sopunu açıklamaya çalışır. Ve çeşitli hanedanların ya da sülalelerin aile kökenlerini anlatmaya çalışan bir bilim dalıdır. Eski dilde buna ilmül ensap denilir. Eski dilde ilmül ensap denilmektedir. Yani ensap cetvelleri denilmektedir. Batılar bu bilim dalına genealoji demişler. Türkler ve Araplar ise secere demişler. Zaten secerenin anlamı Arapçada ağaç demektir biliyorsunuz. Ve hani o soy tespiti yapılırken tıpkı bir ağacın dallarının budaklanması gibi anlatılmasından dolayı hani secere denilmiştir bu bilim dalına hocalarım. Ee, Araplarda çok gelişen bir bilim dalıdır e, bu genealoji, yani secere bilim diyelim, diyelim daha doğrusu. E, ve sözlü yazılı türleri vardır bu secerelerin. Bu eserleri Kütübül Ensab. Kütübül Ensab secereleri anlatan eserlerdir. Soy tespiti yapana da nesap denilmektedir. Yani Araplarda çok gelişen bir nedir? Bilim dalıdır. Zaten hocalarım mesela e, Orta Doğu'ya baktığımızda hani Arap kültüründe daha çok yani kabilecilik anlayışı olduğu için aşiret yapılması çok yaygın olmasından dolayı bu secerelerin çalışması çok yapılmaktadır arkadaşlar.
Evet, mesela bizde de bazen E-Devlet'ten girip hani oradaki soy ağacınıza, ağacınıza bakıyorsunuz ve ikinci Mahmut'a kadar gidebiliyorsunuz. Fazla da gidemiyorsunuz. Değil mi? O da aslında secere girer. Heraldiğe bakalım hocalarım. Heraldik arma bilimdir. Toplumların armalarını inceler. Mesela burada bir sürü arma eklemişiz. Bazı toplumların armaları hocalarım. İşte bu armaları inceliyorsak nedir bu? Heraldiktir hocalarım. Heraldik bilimi aslında Türklerde ongun olarak da bilinir. Bu arada heraldik yazılı dönemde geçerlidir. Tamam, tarih öncesi dönemde tarih yardımcı olmaz. Arkeometri ise arkeolojik buluntuların tespit ve tarihlendirilmesine fen ve matematiksel ölçme yöntemleri kullanmaya çalışır. Arkeolojik bir buluntu buldunuz. Bunun tespiti ve tarihlendirilmesi. Mesela diyelim ki bir kazı yaptı. Bu kazı alanı inceledik ve burada ne yapacağız? Bir tarihlendirme yapacağız. Deriz ki bu yerleşim yeri üç bin beş yüzlü yılları yansıtıyor. Orada bir tespit, bir tarihlendirme yapıyorsa buna biz arkeometri demekteyiz. Matematiksel ölçüm yapılıyorsa buna arkeometri demekteyiz hocalarım. Etnografiye bakalım. Biraz detaylı bakacağız buna, etnografiye. E, diğer ismi etnolojidir hocalarım. Kültür bilimleri. Kısaca toplumların kültürünü inceleyen bilim dalıdır diyeceğiz hocalarım. Toplumun kültürü, kültür aşaması, kültürün gelişimini inceliyorsa etnografya aklımıza gelsin. İki şekilde ele alacağız. Dil diyeceğiz ve sosyal antropoloji diyeceğiz. Şimdi hocam burada dil dedik, yani linguistik dedik ama bunu lütfen neyle karıştırmayın? Filolojiyle karıştırmayın. Filoloji e, bir dil inceleme, yani bir dili inceliyorsak, gelişimin sonucuna doğru inceliyorsak o filolojide. Ama bir toplumu inceledik diyelim. O toplumun bir de dilini inceliyorsak bu dile girer. Yani etnografya bir alt koludur. E, buradaki dil ya da linguistik, ona dikkat edelim hocalarım. Ve dilde ise insanların hani kullandığı dilin kalıplarını incelemeye çalışır. Halk dillerini, yapı özelliklerini, konuşma tarzlarını, bu dildeki değişime bakar. Yani eskiden örnek verelim. Ee, Büyük Selçuklu Devleti'nde Türkçe kullanılırken, Türkçe konuşulurken neden daha sonra e, Fars kültürü etkili olmaya başladı? Ya da Anadolu Selçuklu Devleti'nde neden Fars kültürü etkili oldu? E, Karahanlar neden Türkçe önem verdi? Gazneliler neden Türkçe önem vermedi? Yani bunların dillerini inceliyorsak, e, bu kültürün, bu kültürün diline ele alıyorsak linguistiğe girer hocalarım. Sosyal antropoloji ise toplumların dini, siyasi, sosyal kurumları inceliyorsak bu da sosyal antropolojidir. Yani etnografya iki alt bilim vardır. Biri dil, diğeri de sosyal antropoloji. Ama bu sosyal antropoloji bizim az önce anlattığımız antropolojiyle lütfen karışmasın hocalarım. İnsan davranışlarının mukayeseli bir şekilde incelenmesini konu edinir. Toplum yapılarını inceler.
Ve o toplumu incelerken onların müzik yapısını, dansları ya da folklor araştırmalarını konu edinir. Mesela örnek verelim. E, Türkiye'nin Türkiye'nin biz folklor yapısını incelemeye çalıştık. E şimdi git folklor çalışması yaptığımızda mesela Karadeniz'e baktığımızda Karadeniz'de horon kültürü vardır. E şimdi Güneydoğu'ya baktığımızda orada ne vardır? Halay kültürü vardır. Şemame oynanıyor orada. Ya da Ege bölgesine gittiğimizde zeybek oynanıyor. Ya da Trakya bölgesinde başka oyunlar vardı. İşte bak bunların folklor özelliklerini inceliyorsak sosyal antropolojiye girer. Çünkü bir toplumun e, biz kültürünü inceliyoruz. Bir kültür içerisindeki dansları, müzikleri bunlar bizim için önemlidir hocalarım. Sosyal kurumlar, gelenek, görenek, inanç sistemleri, dil, düşünce yapılarını inceliyorsak sosyal antropolojiye girer hocalarım. Bu sosyal antropolojiyle dil neye girer? Etnografiye girer arkadaşlar. Şimdi kısa kısa bazı bilim dalları var. Kısaca ondan bahsedeceğiz. Teleoloji. Bak teleoloji ile teoloji karıştırma. Eğerse teoloji derse bak teoloji derse o neydi teoloji? O dinarki tarih anlayışıydı. Tanrı ekseninin tarih anlayışıydı. Augustinus aklımıza gelsin. Ama teleoloji derse bir tarih anlatısı oluşturan ola, e, tarih için olayların belli bir amaca göre şekillendiği düşünmesidir. Bak ikisi çok karışabilir. Bir teoloji, diğeri teleoloji. Zaten teolojiyi diğer iki tarih anlayışı olduğunu biz daha önce anlatmıştık. Ama teleolojide tarihteki olayların belli bir amaca göre şekillenmesinden bahsediyorsa teleoloji diyoruz biz buna. Diplomatik, devletler arasındaki yazışmaları inceler. Diyelim ki Bizans ile Osmanlı arasındaki biz ne yaptık? Yazışmaları inceledik. İşte oradaki yazışmaları inceliyorsak diplomatika aklımıza gelsin. Zaten diplomatika bir de neyle birlikte çalışırdı? Papiroloji, kağıt bilimiyle birlikte hareket ederdi. Ekoloji çevre bilimidir. Geçelim, çok önemli değil. Epigrafi, biraz duralım, kitabe bilimdir. Kitabeleri inceler. Mesela Orhun kitabeleri incelenmesi. Epigrafi aklımıza gelsin. Ya da <clears throat> hocalarım anıtlar, kitabeler ya da tabletler değil mi? Mesela e, Kayseri Kültepe'de Kaniş Karum'unda bulunan tabletler. Epigrafi bilimi aklımıza gelsin. Hititlere ait tabletler. Epigrafi aklımıza gelsin hocalarım. Ve epigrafi işle uğraşanlar epigrafist diyoruz. Epigrafist, epigrafi bilimiyle uğraşanlara denir hocalarım. Etnoloji. Bak bu etnoloji aslında etnografi aklımıza gelsin. Ama etnoloji onu tek verse iki kültürün karşılaştırması yapması aklımıza gelsin. İki kültürü karşılaştırıyorsak etnoloji. Bak şöyle bir örnek vereceğim size hocalarım. Mesela Orta Asya kültür merkezlerini inceliyoruz. İleride biz bunu anlatacağız ilk Türk devletlerinde. Diyelim ki hocam Karasu kültürü var. Karasu kültürünün özelliği nedir? İlk kez, ilk kez demir madeni işlenen kültür merkezidir. Ya da hocam Kelteminar. Kelteminar kültürü. Bak Kelteminar, kel balık aklımıza gelsin. İlk kez balıkçının yapıldığı kültür merkezi. Bu ikisini karşılaştırıyorsak, yani Karasu kültürü ile Kelteminar kültürünü ka- karşılaştırmasını yapıyorsak etnoloji olur. Tamam. Yani aslında etnografya aklımıza gelsin.
Ama sadece bunu verse hocam, yani bize direkt şunu sorsa, dese ki iki kültürün karşılaştırması derse zaten orada kültür bilimi aklımıza gelir. Yani hem etnoloji hem etnografiyi vermez. Tamam. Kadikoloji el yazması, şekil ve tarih yönünde inceler. Yani el yazmalarını şekil ve tarih açısından inceliyorsak buna biz kadikoloji diyoruz. Bak mesela daha önce bu sorulmadı. Kadikoloji sorulursa yani bence tarihçilerin yarısı yanlış yapar. Kimya on dört metodu, bu da ele geçirilen eserlerin hangi dönem olduğunu e, bunların madde yapısı incelenerek çeşitli yöntemlerle e, dönemlendirilmesine kimya on dört metodu diyoruz. Ya da bunun diğer ismi karbon on dört metodudur. Bir buluntu bulduk. Buluntunun hangi döneme ait olduğunu öğrenmeye çalışıyorsak kimya on dört metodu. Diyelim ki bir belge ele geçirdik. Belgeden ziyade de bir e, diyelim ki bir eski bir e, bir buluntu bulduk. Bu buluntu dedik ki iki bin beş yüz milattan önce iki bin beş yüz dönemi yansıtıyor diyorsak kimya on dört metodu olur hocalarım. Kronolojiyle karıştırmayın. Tamam, kronoloji olayların sıralı şekilde anlatılması. Metroloji ölçü tartı bilimidir. Çok önemli değil. Coğrafya, o da biliyorsunuz çevre bilimidir. İnsan mekan karşılıklı etkileşimini araştıran bilim dalıdır. Sanat tarihi toplumların sanatını, sanatçısını, sanatsal değerini yansıtmaya çalışır. E bunu e, etnografiyle karıştırmayın. Sigilografya, bak bu önemli hocam. Daha önce de soruldu. Mühür bilimidir. E mühür bilimi ise hocam demek ki bu tarih öncesi dönemde olmaz değil mi? Yani yazılı dönemde olur. Zaten tarih neyle başlıyor? Yazıyla başlıyor değil mi? O yüzden sigilografya ya da sicilografya olarak da verir. İkisi aynı şeydir. Mühür bilimidir. Sosyoloji toplum bilimidir. Toplumu inceler. Strat, stratigrafi ise höyük katmanları inceler hocam. Bak bir höyük katmanı düşünün. Bu höyük katmanları inceliyorsa stratigrafi aklınıza gelsin. Bak buna da yıldız koyun. Bak pek bilinen bir bilim dalı değildir. O yüzden gelirse şaşırmayın. Üçünü birlikte işleyelim. Onomastik, antroponim, toponim. Bak bu üçü önemli. Üçünü birlikte işleyelim. Onomastik özel adlar inceler. Özel adlar inceleyen bilim dalına biz ne diyoruz? Onomastik diyoruz. Ono, hani İngilizce'deki ne, name aklımıza gelsin hocalarım. Adlar bak özel adlar inceler. Bu adların kökenini, anlamlarını açıklamaya çalışır. Mesela örnek vereyim. Friglerde ne vardı? Friglerde Kibele vardı. Kibele nedir? Bir, aslında bir özel bir addır. E Kibele nedir? Friglerdeki bereket tanrıçası olduğunu dile getiriyorsak bu ne olur? Onomastik olur hocam. Zaten e, eğer kişi adlarını incelerse antroponim. O zaman antroponim nedir? Özel ad, şahıs adlarını, yani şahıs ya da kişi adlarını inceliyorsa antroponim. Bak karışmasın. Özel adları inceleyin derse onomastik ama şahıs adları, kişi adları inceliyorsa antroponim aklımıza gelsin. Mesela Friglerde eşek kulaklı Midas diyoruz değil mi? Midas nedir? Bir şahıs ismidir. Midas'ı inceliyorsak antroponim olur.
Toponomi yer adlarını inceler hocalarım. Yer adlar. Bak mesela toponomi karıştırmamak için şöyle düşün. Tepe diyoruz. Ben buna tepenomi. Tepe. E tepe nedir? Bir yerdir değil mi? Yer. Tepe, toponomi. Hani ikisi birbirine benzer aslında. Bu da ne yapar hocam? Toponomi yer adlarını inceler. Bu tarih yardımcı bilim dallarını bu şekilde ele aldık hocalarım. Şimdi konuyla alakalı bazı sorularımız var. O soruları çözmeye başlayalım arkadaşlar. Şimdi ilk sorumuza baktığımızda tarihin kaynaklarını oluşturan metinleri anlamak için, bak metin diyor. Yazılarını okumak yetmez. O metinlerin yazılı dilin iyi bilmesi gerekir. Neyin önemine vurgulanmıştır hocam? Bak diyor ki metinleri anlamak yetmez. Bir de dilini iyi bilmek lazım. O zaman burada neyden bahsediyor? Filolojiden bahsediyor değil mi? Diyor metini bilmek yeterli olmaz. Bir de neyi bilmek lazım? Dilini bilmek lazım. E dille ilgilenen hangisi de? Filolojidir. Araştırmacılar Pazırık Kurgan'da insan ve at iskeletleri hayvan motifleriyle süslenmiş at koşumları, eğerler, süs eşyaları ve halı bulmuşlar. Söz edilen buluntuların çözümlenmesinde aşağıdaki tarih yardımcı alanların hangisine yararlanılması beklenemez? Sanat tarihi, bak nereden ulaşır sanat tarihi? Söyleyeyim size hocalarım. Süslenmiş at koşumları, süsten bahsediyor. Süs varsa sanat tarihi var. Antropoloji nereden ulaşırız? Hocalarım iskelet diyor değil mi? At iskeleti. Antropoloji gittik. Ee, arkeoloji zaten Pazırık Kurgan demiş. Orada kazı yapılmış. Arkeoloji var. Kimya on dört metodu hocalarım. E burada da at iskeleti incelenmiş. Hayvan motifi incelenmiş. At koşumları, süs eşyaları bunlar incelemiş. Kimya on dört metodu aklınıza gelsin. Yazıyla alakalı bir şey var mı? Yok. O zaman paleografi olacaktır. Antik bir alanda yapılan kazıda çıkarılan, bak kazı diyor, çıkarılan iki bin beş yüz yıllık bez para üzerinde Geyl kızı Elihana ifadesi okunmuştur. Geyl kızı Elihana. E yazı var değil mi arkadaşlar? Yazı var. Bak yazıdan bahsediyor. Okunan yazıdan bahsediyor. Arkeoloji nereden ulaşırız? Kazı diyor. Bir yapılan bir kazıda demiş. E, nümizmatiğe nereden ulaşırız? iki bin beş yüz yıllık bez para demiş. Karbon on dört metodu nereden ulaşırız hocam? Bak şuradan ulaşırız. iki bin beş yüz yıllık demiş. Yani bak dönemden bahsediyor bize. Hangi döneme ait olduğunu dile getirmiş. Ama sicilografya yok. Bak sicilografya, sigilografya aynı şeydir. Neydi sicilografya? Mühür bilimiydi. Buradan mühürle alakalı bir şey var mı? Yok. O zaman geçelim. Toplumların yaşayış biçimleri adet, adalet, gelenek, aslında adet o adalet yazmışlar. Gelenek göreneklerini inceleyen bu yönüyle tarih yardımcı olan bilim, bilgi alanı hangisidir? Hocam toplumların yaşayışlarını, adet, gelenek, göreneklerden bahsediyorsa zaten direkt etnografya diyeceğiz. Geçelim bu soruyu.
Zehra öğretmenin tarih dersinde geçmişin aydınlatılması bizi geçmişe götürecek birinci elden kaynaklar yardımıyla gerçekleşir demiştir. Aşağıdakilerden hangisi bu kaynaklara örnek gösterilemez? Yani hangisi birinci elden kaynak değildir demiş. Fatih'in din adamlarının yazdığı ferman. Bak, birinci elden kaynakla ile ikinci elden kaynak arasındaki farkı şöyle anlayacaksınız. Eğer olayın geçtiği dönemde oluşuyorsa o birinci elden kaynaktır. Olay gerçekleştikten sonra meydan geliyorsa ikinci elden kaynaktır hocalarım. Bu arada bu birinci elden ikinci elden kaynak araması yapıyorsak bu tarih araştırmasının hangi aşama olur? Tarama aşaması olur. Yani kaynak arama aşaması olur. İlk aşama olur hocalarım. O yüzden biri geçiyoruz. Fatih'in din adamlarının yazdığı ferman birinci elden kaynaktır. Kültepe'de bulunan çivi yazısı tabletleri o dönemde oluşmuştur. Birinci elden kaynak. Firdevs'in Şehnamesi o da birinci elden kaynak. Piri Reis'in Dünya Haritası o da birinci elden kaynak. Ama ve lakin Birinci Dünya Savaşı'nı konu edinen bir film ikinci elden kaynaktır. Bu adlar üzerine araştırma yapmaya karar veren Sercan aşağıdaki alanlardan hangisine başvurmalıdır? Bakalım soruda bize ne vermiş? Eski çağ tarih alanında doktora yapan Sercan arkadaşı Murat'tan Kayseri'nin antik döneminde Mazaka Roma İmparatoru döneminde ise Sezar adlarını taşıdığı bilgisini almıştır. Allah Sercan'ın yardımcısı olsun. Evet. Şimdi Sercan aşağıdaki alanlardan hangisine başvurmalıdır? Bak ne diyor? Adları diyor. Adlardan bahsediyor değil mi? E adları inceleyen hangisiydi? Hocalarım onomastik. Name aklınıza gelsin. Numizmatik para bilimdir. Numizmatiğin diğer ismi meskukat'tı. Epigrafik kitabeleri inceler. Heraldik armaları inceler. Diplomatika devletler arası yazışmaları inceler. Hocalarım bugünlük bu kadarlık diyoruz. Bugün ise tarih yardımcı bilim dallarını anlatmaya çalıştık. Umarım faydalı olmuştur. Her ne şekilde bu videoları izliyorsanız umarım amacına hizmet ediyordur. Ee, videolar hakkındaki yorumlarınızı bekliyorum hocalarım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun.